Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mardin hastası olan Salman abimizi ziyarete geldik arkadaşlar. Çok güzel Mardinleri var. Bu arada gördüğünüz dolapçınlar, baskalar. Bunlar hepsi kendisine misafir olan kuşlar. Değil mi Salman abi?
Evet.
Yakalama. O da gelir böyle satışta falan pek işi olmaz.
Bakıcılık yaptırırız.
Bakıcılık yaptırıyor arkadaşlar.
Eşe dosta dağıtırız.
Aynen öyle arkadaşlar. Güzel kelebek de seviyor aslında. Bir iki takım bir takım mı kaldı Salman abi kelebekler?
<laughs> Yok. Bir tane var. Bir tane dişi var.
Bir tane.
Başka yok.
Yani bir takımda yani dişisi var bir tane. Arada Mardinlerin arasında onlar da süs niyetine. Bunlar da bu sene yeni aldığı mavi yavrular. 1, 2, şurada var bir de 3 tane mavi yavru var.
Bir tane de çakmaklı var.
Bir tane çakmaklı yavrusu var. O da göz nezlesi olmuş herhalde. Nerede o mavi?
Gel.
Şöyle bir tane de dumanlı. O çatıya indi. Gel, gel, gel. Mardin severler için. Mülakatlardan yavru büyütmedim daha abi.
Yok Mehmet.
O zamandan beri hiç almadın değil mi?
Aldım. Çok aldım. Biz fedye ettik.
O sakat olandan yavru alabiliyor mu abi?
Yumurta yapıyor da. Yavru yumurtayı kırıyor. Tek yumurta hep bacaklı ya.
Ayağı yok diye değil mi?
He.
Bir takımda Mirosu var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu dişi olan. Erkek nereye gitti? Gel, gel, gel.
Kümese gidiyor.
Şurada erkeği de geliyor arkadaşlar. Bal göğüs. Paslı, paslı değil mi? Bal göğüs diyoruz ya biz de.
Paslı.
Şöyle güzel bir paslı erkek.
İşte arkada geliyor.
Dişi de geliyor arkadaşlar. Salman abi ne zamandan beri Mardin besliyorsun abim burada?
Burada 10 yıl oldu.
10 yıldan beri burada bakıyorsun.
10 yıldan beri bu çatıdayım. Burada bakıyorum.
Daha önce
Daha önce yerimiz olmadığı için memlekette bakıyorduk Kars'ta.
Kars'ta.
Evet. Ondan sonra yerimiz yoktu. Bakamadık bir ara. Tekrar burada başladık.
Şimdi burada kendi iş yerinde vakit buldukça aslında daha iyi kuşları vardı.
Evet.
Arkadaşlar hastalık geçirdi. Kümesine veba gelmişti değil mi?
Hastalık geçirdik. Atmacaya kaptırdık.
Atmacaya. Bayağı kuş kaptırdı. Çok güzel bir beyaz vardı değil mi abi? O beyaz. O beyazın diğerine ne yaptın abi? En son getirmiştim bir onlardan.
Orada duruyor.
Nasıl?
O da güzel.
Ankara beyazı mıydı o?
Ankara.
Ankara güzel.
Kırıkkale diyorlar, Ankara diyorlar.
Güzel gerçekten o yörenin kuşları harbiden güzel oluyor. Şu arka tepeyi az önce saldı. Çok güzel oynuyordu arkadaşlar. Onu bir dürteriz birazdan.
Bu daha yatık miro olan. Yeni yeni götlemeye başlamış. Dişisi biraz rahatsızlanmış arkadaşlar. Onlar çok güzel takım aslında. Şöyle üstünü görürseniz arkadaşlar çok güzel. Rengi falan. Ama yumurtlamasında şu an sıkıntı olmuş. Çünkü yumurta zarında büyük ihtimal ur çıkmış değil mi Salman abi?
Büyük ihtimal.
Ur yapmış. Şimdi ona bir tedavi uygulayacak nasip olursa. İnşallah ilerleyen zamanlarda geldiğimizde o da kendini toparlar. Bir yavrularını da görmek nasip olur. Çünkü bir seneden beri hemen hemen burada. Yabaniler de var. Onlar da burada bakıcılık yapıyor. Evcillerle beraber kendilerini ayrı gayrı saymıyorlar. Hepsi aynı şeyde, kategoride.
Onlar çatı arası.
Çatı arasında değil mi? Bir iki tane attı izleyelim Salman abi.
Çatı arasında var.
Çatı arasında da daha yavru baktırıyor mu orada?
Baktırıyorum.
Yeri çok güzel arkadaşlar. Kendi iş yerinde canı sıkıldıkça besliyor. Böyle vakit, hem vaktini hem hobisini gerçekleştiriyor hem keyfini yaşıyor. Çok güzel mardinleri var. Yavrum benim be. Kanat sesleriniz yeter be.
Ya sabah uçtuğu için şimdi atıyor kendini aşağıya.
Evet arkadaşlar, sabah genelde uçuruyor. Şu an zaten kümesi kapatmak üzereydi. Biz geldik misafir olmaya. Kuşlarını da doyuruyor çünkü. Şöyle beyazımızı çekelim. Güzel gidiyor. Vay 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 vay. Gökyüzünü deldi valla. Evet, bunlar birazdan sefere gelmeye başlar. Eğer yorulmadıysalar.
Bunlar içinde bir yorgun olmayan beyazdır.
Beyaz mı bir yorgun değil?
He. Çünkü o sabahleyin kalkmadı.
Beyaz indi valla Salman abi.
He?
Beyaz indi.
Eşini yumurtaya kovalıyor ya.
He, ense kovaladığı için.
Hı.
O ne öyle?
O dolapçı.
Dolapçın. Oynuyor mu? Var mı hareket bereket? Hay! Hadi bakalım. Şöyle Mardin, dolapçın karışık biraz.
Hay yavrum benim ha. Ha yavru da kalktı.
Atsın bir iki tur atsın.
Martıya bak. Namussuz. Korkudan nereye girdi hayvan?
Dolapçı bulutta. Çıkıyor.
Çek bakalım dolapçıyı. Tırmanıyor. Hadi bakalım bir show yap dolapçın. Vay aslan parçası vay vay. Hadi lan bozdu bak. Yapma be. Güzel oynuyor güzel güzel. Bunları sabah çekmeye gelmek lazım.
Evet. Ya da haber vereceksin. Uçurmayacağız.
Artık onu bir cumartesi günü Allah nasip ederse uçumlarını da çekeriz.
Hı hı.
Gel gel gel. Gel gel. Gelişine gelen hangisi var?
He?
Biraz yakınlaşsınlar da.
Sarı var, Arap var da onlar geç.
Geç gelir ha.
He. Bunlar saatlik. Arabı bakıcı yapmış.
Bu oynayanı mı?
Oynayan arabı bakıcı yapmış.
Niye? Beğenmedin mi onun tipini?
Biraz sırtında falan beyazı var. Kanadında lipi var.
Olsun abi. Bir altını dene yani. Ne olur ne olmaz yani. Karşı...
%90 ala verecek de.
O mavi dişi değil mi? Şu karşıdaki mavi ala.
Hayır. Yok erkek. Yok hayır, dişi o.
E vur ona gitsin.
Bu dumandan ne tutmuş? İçeride yavru yumurtalar var altında.
Valla Arap güzel şey. Sefere gidip gelmiyor mu abi?
Gidip geliyor arada sırada. Bir şeyler yapıyor kendi çapını.
Kendi çaputunda.
He.
Bunlar daha genç değil mi bu susami?
Genç. Susami genç. Arap da genç. Bir sarı biraz yaşlı. Hani bir 2-3 yaşında varsa. Buranın en yaşlı kuşu nerede yok burada? Arap sen niye indin? Manyak Arap.
Arkadaşlar güzel kuşları var. Ama dediğim gibi sabah erken geldiği için işbaşı yapmadan önce kendi keyfini yapıyor, salıyor, izliyor.
Buranın en yaşlı kuşu bu. En ilk yavrum o.
Artık ilk yavru.
10 yıllık ilk yavrum.
10 yılın ilk yavrusu ha.
Evet.
Yavrum benim.
Salla baş oldu, felç oldu. Ne bileyim.
Yine toparladı kendini.
Bir sürü şey oldu ama harcatmadık gitmedi.
Helal olsun. Kümesin ilk yavrusu olarak hala duruyor.
Hala duruyor.
Kaç tane var Salman abi? Var mı 100 parça?
Yok. En son 67 idi.
67.
He. 2 3 tane de bu yavrular var.
Ah.
70 tane falan yani.
70 parça. Allah bereket versin. O da yeter. Şşş, seni gidi seni.
4 tane yakın mardin var. Diğerleri
Baska, dolapçın.
başka yok. Başka bir tane var.
Baskalar vardı abi. Ne yaptın onları?
Senin gibi bir arkadaşım biri geldi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar arada geliyorum. Böyle Salman abi de gördüm. Baska, kelebek alıyorum yani ama yerini dolduruyoruz yani Salman abi. Gel.
Yok, doldurmuyor demiyoruz.
Ama sen yapma ya. Biz baska şimdi heveslisi olarak biz baskalara el koyalım. Sana Mardinleri getirelim. Ne olacak ki? Sonuç böyle.
Biz de sesimizi çıkarmıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir tane nerede dur göstereyim. Bir tane postası var. Şimdi ona göz diktim. Hatta takımlardı. Erkeğini kaçırmış. İnmemiş artık erkek. Şimdi dişinin altında yavru var. Yavru olmasa onu götürecektik.
Hem de öyle şey değil.
Gel gel. Genç bir posta.
Genç annesi babası da Sivas'tan buraya uçmuş.
Bir de SCR'li yani.
Yaşlı. Aha.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar şu postadan bahsediyoruz.
Soyu Beylikdüzü'nden gelmiş.
Gel gel. Güzel bir dişi posta. Takımlardı. Erkeği kaçtı. Artık altında şimdi yavru var. Yavruyu büyüttükten sonra nasip olursa Salman abiden rica edeceğiz. Bu dişiyi götürüp bakıcı yapacağız. Daha yavru genç kuş. İlk defa yavruya kusuyor.
Hı hı. Daha bir haftalık yavrular var altında. Kusuyor.
Böyle güzel bir küme ziyareti oldu arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Çünkü gerçekten güzel Mardinler. Tam anlamıyla izletemedik sizlere ama hayvanlar yorgun dediğim gibi. Bu uçanlar da şimdi saatlik sefer yapmalarını beklersek epey bize uzun sürecek. Aralarına giren de yabani. Öyle görüyorsunuz, hava fişeği çekiyor beyaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.